İyi akşamlar benim biricik ailem.
Neredesin lan sen? Ayağı yanık it gibi geziyorsun.
Ah, kurstaydım abi ya. Diyene bak.
Ne kursu?
Babacığım bu kurs şey, halı sahada kurs vardı. Onun bitmesini bekledim. Ondan sonra da maça girdik. O yüzden geç kaldım. Ah!
Oğlum, iyi misin?
İyiyim iyiyim anneciğim. Yoruldum işte biraz. Bir de bu bacağım çok ağrıdı.
Bir şey soracağım. O ağzındaki ne? O gülü niye ağzına aldın sen?
Gül mü? Ha bu gül. Bu gül şey ablacığım. Bu gülü... Hani benim ayağım sakatlandı ya. Acı çekmesin diye insanlara odun ısıttırırlar ya. Onu yapmak istediler. Odun bulamayınca mecburen bu gülün sapını ısırdım ben de.
Şimdi baba affedersin de oğlum halı sahada odun bulmak kolay da. O gülü nereden buldun? O ağzına nasıl geldi o gül?
Nereden mi? Ne demek nereden abi? Ayıp ama ya. Ben size bacağım sakatlandı diyorum. Siz dikkat kesildiniz güle. Ne alakası var? Yani herhalde bu gülü de sevgi gösterisi olsun falan diye attılar. Bu işe yaradı. Bakın aslında isyan edeceğim. Çok üstüme geliyorsunuz ama çok yorgunum ve canım yanıyor. Gelmeyin böyle üstüme. Ölüyorum lan.
Yardım edin, yardım edin. Tutun, tutun. Gülünden tutun.
Bırakın lan vicdansızlar.
Ne oldu? Yazıldın mı özel tango kursuna?
Yazıldım. Dün gittik bir saat ders yaptık. Ardından bir buçuk saatte hocayla etüt yaptım. Demin de bizim okulun hocasının karşısında dans ettim. Ama beni geçirdi bir üst kuru oğlum. Pırıl'ın partneri ben olacağım. Bırakmam o tayanç tikisine.
Oğlum sendeki bu azmi Pırıl görse var ya aşık olur sana, aşık.
Zekai bizimle aynı sınıfa yükselmişsin. Abim kalmış galiba.
E beni biliyorsun. Ben zaten Kunter'in kurbanı oldum. Gerçi o da yetenekli çocuk. Keşke biri elinden tutsa.
Peki abim bir üst aşamaya geçemediğine göre senin yeni partnerin kim olacak?
Bilmem.
Bir, iki, üç ve dört, beş ve altı. Çocuklar devam edin. Bir, iki, Zekai sen de çok iyisin. Devam et böyle. Beş, altı, bir, iki, üç ve dört, beş ve altı.
Yavaş hoca ya, ayağıma basıyorsun.
Pardon Zekai'cim, pardon. Bir, iki, üç ve dört.
Demek ki çocuklar Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşımızın yazarı, büyük bir şairmiş. Dersimiz bitti. Lütfen bir dahaki derse daha iyi hazırlanın.
Zekai, çok iyi dans ettin bugün. Ne güzel tango yapıyormuşsun sen ya. Daha önceden ders falan mı aldın?
Yok canım, ne gerek var? Bizim ailenin bir tarafı Arjantin'den göçme.
Hangi tarafı?
E bu sanatçı tarafı, asi, isyankar tarafı. Oradan gelme.
He. Neyse ne diyeceğim? Yarın beni Tayancı'nın elinden alsana. Biz eş olalım. Zekai iyi misin?
İyiyim iyiyim. Alayım tabii seni o hüdüğün elinden. Yani kaçta alayım? Nasıl alayım o Tayancı'nın elinden?
Yanımıza gel ve Tayancı müsaade eder misin de. Sonra beni onun elinden al.
Diyeyim tabii. Kolaymış. E sen de en iyi dans edenle dans etmek istiyorsun değil mi?
Yani hem onun için hem de aramızda kalsın. Tayanç çok fazla terliyor. Ve çaktırmamak için üzerine parfüm sıkınca böyle daha da beter oluyor.
İy, pis herif. Belliydi ama onun öyle oldu. Neyse sen merak etme. Ben terlesem de lavanta gibi kokarım. Ayrıca çemenle pastırmayı da hafta sonları yerim.
Güzel. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Zek! Kanka! Aslanım be. Ne akıllı adamsın. Nasıl işe yaradı lan?
Oğlum ben sana demedim mi Pırıl benim her yönüm hasta olacak diye? Sen daha dur. Ben bu akşam gideceğim, iki ayrı grupla tango dersine gireceğim. Yarın da Pırıl'ın aklını alacağım oğlum. Hadi gidelim.
Hani ölüyordun yorgunluktan?
Ya anneciğim çok önemli bir maç bu. Mutlaka katılmam lazım buna. Ben takımı uçuran adamım. Herkesin bana ihtiyacı var. Bak dinle. Messi, Zekai, Messi, Zekai, Zekai bizi tangoya götür. Zekai bizi tangoya götür.
Oğlum ne oluyor öyle tango mango?
Ya anneciğim bunlar tango diyor çünkü tango futbolda Arjantin ekolü. Bak ama duydun, herkesin bana ihtiyacı var.
Zekai, bak ben sana artık hiçbir şey demiyorum oğlum. Gelince babana verirsin hesabını. Ben izin vermiyorum.
Ya izin isteyen kim? Ben haber veriyorum. Kaç yaşına geldim ya? Bak kamusal alanda isyan ettirme beni. Al işte. Geç kaldım tango kursuna.
Gökhan. Sevcan. Zekai.
Burada.
Emre.
Burada.
Zekai neden iki kere buradayım diyorsun?
E ben yarın da buradayım hocam. İki günlük söyledim.
Çok komik, çok güzel Zekai. Kalk bakalım.
Oh! Saltuk kalkamıyorum lan.
Niye lan?
Oğlum iki gündür sabah akşam tango yapıyorum deli gibi. Tutulmuş her yerim.
Zekai kalkar mısın lütfen?
Hocam vallahi kalkamıyorum. İsterseniz siz çömün, ben kalkmış kadar olurum o zaman ha.
Terbiyesiz adam.
Lan Zekai ne mal adamsın ha. Tangoyu bulan adam senin kadar aşağı tango yapmamıştır ha.
Ya oğlum ben bugün tango dersinde Pırıl'ı Tayancı'nın elinden alacaktım. Ne yapacağım şimdi, ne olacak?
Ne bileyim ben ne yapacağım.
Ah ulan. Şurada biraz dinlenelim ne olur. Ah. Bittim lan ben. Nasıl dans edeceğim bu halde? Bütün aşk kariyerim sona erdi. Pırıl artık ömür billah Tayancın partneri olacak ya.
Oğlum az gayret et sen de.
Çok gayret ettim Saltuk. O yüzden bu haldeyim. Lan reva mı lan bu bana? Oğlum Zeyk Pırıl geliyor, dik dur.
Bugün derste çok komiktin Zekai ya.
Sağ ol Pırıl.
Zekai özel konuşabilir miyiz? Şöyle biraz yürüyüp.
Yok yürümeyelim. Hem arkadaşlar duydular artık özel olduğunu. Alınır bu goncalar. Burada söyleyebilirsin.
Neyse, tango dersinde hani unutma diye. Hı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ah. Oğlum nasıl alacağım lan ben Tayancın elinden bu kızı bu halde? Saltuk, çok sıkıştım ben. Beni tuvalete götürün.
Of Zekai.
Ne o zekayı? Ne nankörsünüz s**ler. Siz bu halde olsanız ben altınızdan alırdım. Hadi lan.